İnsanın yapısına verilmiş merak özelliği vardır. Ama bu niye verilmiştir? Yaradanını merak etsin diye. Merak etsin, bu doğrultuda tefekkür etsin. Çünkü ayetler ona öyle diyor. Allah'ı merak et, düşün, nasıl yarattığını merak et, düşün, tefekkür et. Ne yapıyor peki o? İnsanları merak ediyor. Allah'ı merak etmiyor. Hiç düşünmüyor. İnsanları merak ediyor. İnsanları merak ettiğinin binde biri kadar günde Allah'ı merak etse kurtulacak belki. İnsanları merak ediyor. Bakın merakı kim kullandı? Dünyaya gelen küfür yapı. İşte ona yönelik cümleler kuruyor. Kim konuşuyor şimdi? Dünyaya gelen küfür yapı konuşuyor demek. Onu konuşturtmayacak. Cümle kurarken dikkat edeceksin. Ona konuşma fırsatı vermeyeceksin.